Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Mayıs ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım Mayıs ayında İkizler Burcu'nu aşk, kariyer, iş, sağlık konularında neler bekliyor? Mayıs ayı genelinde Güneş sizin 12. evinizi aydınlatıyor olacak sevgili ikizler. Bu süreçte ruhunuzda şifalanması gereken yönlerinizi fark edebilirsiniz. Bunlar için terapi alabilir, spiritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Ayrıca geçmişinizde yaşanmış olaylarla ilgili farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Gizli düşmanlarınız varsa onlar açığa çıkabilir. Ayın 10'undan sonra Merkür'ün sizin birinci evinize geri hareketine geçmesi, yani Merkür Retrosu sürecinde ana motivasyonlarınızı, aldığınız önemli kararları ve hayat rotanızla ilgili planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Ana motivasyonlarınıza yönelik eksik yönlerinizi tespit ederek bu konularda kendinizi geliştirmek için içinize dönebilirsiniz. Aldığınız önemli kararlar ve yaptığınız planlarla ilgili de değerlendirmeler yaparak bazı düzenlemeler ve değişiklikler yapabilirsiniz. Yalnız bu süreçte kendiniz ve hedeflerinizle alakalı yepyeni kararlar almanızı önermiyorum. Neden? Merkür Retrosu olduğundan dolayı. Ayın 10'u sonrası yaşanacak bir diğer önemli gelişme de Jüpiter ve Venüs'ün sizlerin 11. evinizle birlikte hareket edecek olması. Bu süreçte kalabalıkların içerisinde çok daha aktif bir şekilde yer alabilirsiniz. Sosyal hayatınız canlanacaktır. Yeni bir topluluğa katılarak yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Yer aldığınız gruplarda ise sempati toplayabilir, yükseliş yaşayabilirsiniz. Ayrıca arkadaş gruplarınızdan birisiyle de flört etme durumunuz olabilir. Özel sektörde çalışanlarınız varsa prim, maaş artışı gibi gelişmeler yaşayabilir. En önemlisi ise gelecek hayalleriniz için şanslar ve fırsatlar yakalayabilirsiniz bu ay. Ay ortasında yaşayacağınız ve aslında bütün bir ay boyunca etkilerini göreceğiniz Akrep'teki ay tutulması ise sizlerin 6. evinde gerçekleşiyor. Bu ay iş hayatınız ve iş arkadaşlarınızla ilgili sizden saklanmış gerçekler ortaya çıkacak. Bu insanlarla yüzleşmeler yaşayacaksınız. Kendinizi kurban veya kurtarıcı rolünde de bulabilirsiniz. Hem iş hayatınızda hem de iş yerindeki arkadaşlarınızla ilgili farkındalıklar edineceksiniz. Günün sonunda ayrılıklar yaşanabilir. Bilinçaltının aktif olacağı bir ay sevgili ikizler. Ruhen ve bedenen zorlanmalar da olası. Sırlarınıza çok dikkat etmelisiniz. Varsa hukuki veya eğitsel bir konu, Biraz zorluklar görünüyor. Aile büyükleriniz ve varsa eşiniz sağlığa dikkat etmeli. Maddi konularda riskler almamalısınız. Hislerinize güvenin, bilinçaltınızda uyanış başlıyor. Mayıs ayının gezegen transitlerine ve ay döngülerine bakalım. Güneş 21 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ve sizin 12. evinizde. Bu ev sonlanmalarla, kapanışlarla ilgili bir alan 12. ev. Çünkü zodyakta evlerin sonuncusu bir döngünün, bir dönemin sonunu simgeliyor. O yüzden hayatınızda görevini tamamlamış olan bir şeylerin çeşitli nedenlerle ve çeşitli vesilelerle yaşamınızdan çıkabileceği bir vakit diyebilirim. Bu bir konu olabilir, kişi olabilir, bir ortam olabilir, bir diyalog, bir arkadaşlık, bir eşya da olabilir, her şey olabilir. Size iyi gelmeyen bir diyaloğu sonlandırabilirsiniz. Bir ortama gitmeyi bırakabilirsiniz. Arkadaşlıklar içinde mesafe koyacağınız durumlar olabilir. Tamamlayacağınız görevler de olabilir. Gözünüzde büyüyen, artık bitmek nedir bilmeyen, geride bırakmak istediğiniz çalışmalar varsa bunları da tamamlayabilirsiniz. Örneğin bir rapor, bir tez, bir makale gibi. Güneş Boğa burcunda olduğu için sizi nasıl etkileyecek onu inceleyelim. Boğa burcu parayı simgeler. 12. ev ise kayıplarla, kaynakların boşa gitmesiyle ilgilidir. İkisini birleştirelim. Bu dönemde alışverişlerinizi daha fazla düşünerek yapmalısınız. Bu yüzden hızlı karar almayın. Satın almak istediğiniz şeyler için önceden araştırma yapın mümkünse. Alım satım konuları için de bu dönem pek önermiyorum. Bir şeyler değerinin altına gidebilir elinizden, mal mülk alım satımı yapacaksanız eğer. Bir aylık boğa döneminin bitmesini beklemenizi öneririm. Ayın 21'inden sonra yapabilirsiniz. Güneş 21 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin birinci evinizde sevgili ikizler. Her yıl bir kez yaşarız bu dönemi, öyle değil mi? Güneş transitleri bir ay sürer, 12 ay boyunca 12 evimizi sırayla dolaşır. Koç'tan başladı, Boğa ve İkizlere geçiyor 21 Mayıs'ta Güneş. Yıl içinde bir defa Güneş'i evimizde ağırlarız. Tüm burçlar için geçerli. Parlak, şanslı, destekleyici, diğer zamanlara göre daha akışkan, fırsatlara açık bir zamandır Güneş'in birinci ev transitleri.
Ayın 21'inden sonra İkizler Burçlarının doğum günleri olacak. İkizler Burcu'nu önümüzdeki ay özel video olarak kutlayacağım doğum günlerini. Planladığınız, tasarladığınız şeyleri hayata geçirmek için çok güzel bir dönem diyebilirim sevgili ikizler. Güneşli enerjiniz motivasyonunuzu, özgüveninizi yükseltecektir. Hayatınız için yeni şeyler başlatacağınız bir dönem olacaktır bu. İş konusunda, ilişkilerde, sosyal hayatınızda, iletişimlerde şanslı bir zaman. Gönlünüzce güzel şeyler olsun diyorum. Ve Merkür gezegenine geçelim. Merkür de 30 Nisan'da İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin nerede? Birinci evinize geliyor. Mayıs ayı boyunca burada kalacak. İkizler'de normal transitlerden daha uzun süreyle kalacak Merkür, çünkü burada bir retrosu olacak. 10 Mayıs'ta başlayacak retroya. Önceki günlerinde retronun etkileri vardır biliyorsunuz. Gölgeli etkiler diyoruz bunlara. Öncesi ve sonrası devam eder. Bugünlerde retronun etkisine girmiş olacağız. İkizler Burcu'nun 4. derecesindeyken retro sürecine giriliyor. 3 Haziran'a kadar da sürecek olan bir retro bu. Ama tamamı İkizler Burcu'nda olmayacak. 10 ile 23 Mayıs arası İkizler Burcu'nda retro, geri kalan 23 Mayıs'la 3 Haziran arasında olan kısımda Boğa Burcu'nda gerçekleşiyor. Şimdi 10-23 Mayıs arasında retro İkizler'de birinci evinizde. Bu Merkür Retrosu sizin için müthiş bir farkındalık dönemine işaret ediyor. Birinci evinizde olmasından dolayı her şeyden önce. Hayatınızda yaşam bileşenleriniz içinde konu iş olabilir, ilişkiler olabilir, sağlık konusu olabilir, maddi konular olabilir. Birçok şey arasında sebep sonuç ilişkilerini fark edebileceğiniz, pek çok şeyi düzeltme imkanı bulabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. İletişimler içinde kimi zaman yaşadığınız deneyimlerle, kimi zaman gözlemlerinizle, nerelerde hata yapıyorsunuz, neyi nasıl ifade edersiniz bu insan ilişkilerinde daha çok işinize yarar. Bunları fark etme, düzeltme zamanı sizin için. Aradığınız bilgiler karşınıza çıkabilir. Ayrıca Merkür Retro'dayken beklediğiniz haberler de gelebilir. Bir süredir şekil vermekte zorlandığınız konular varsa bu ilerleyebilir. Yeni çözüm yolları keşfedebilirsiniz. Peki Retro'nun ikinci yarısına bakacak olursak ne dedik? 23 Mayıs'la 3 Haziran arasında olduğunu söylemiştim. Ve sizin 12. evinizde.
Duygu durumunuzu, ruh halinizi iyileştirmek, iç dünyanızı güzelleştirmek, ferahlatmak, daha iyi hissetmek için içinizde neleri dönüştürmeniz, hafifletmek için neleri artık bırakmanız gerektiğini fark edebileceğiniz bir zamandasınız sevgili ikizler. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? İhtiyaç duyduğunuz şeyler karşınıza çıkacaktır. Ayrıca hayatınızda mevcut durumdan daha iyi hale getirmek için hangi işleri bitirip geride bırakmanız gerektiğini söyleyecek size bu Merkür Retrosu. Şimdi bir şeyleri derleme, toplama zamanı, yarım kalmış şeyleri tamamlama, netleştirme zamanı sizin için. Evet, Venüs gezegenine bakalım. 2 Mayıs'ta Balık burcunda 10. evinizde 2 Mayıs'a kadar Venüs. 3 Mayıs'ta Koç burcuna geçiyor ve sizin 11. evinizde ilerliyor. Koç burcu da zodyan ilk burcu olduğu için yeni bir doğuşu, yeni bir dönemi, başlangıçları simgeler. Venüs'ün 11. evinize gelişiyle birlikte yeni bir eğitim, kurs ortamı, sporda bir başlangıç, bir spor salonu, keyifli bir etkinlik ortamı, güzel faaliyetler eklenebilir hayatınıza. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Dostlarınızla, iş arkadaşlarınızın bir parçası olduğunuz gruplar varsa, ekipler, takımlar içerisinde güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Venüs 28 Mayıs'ta bir kez daha burç değiştiriyor ve Boğa burcu transitine başlıyor ve sizin 12. evinize geliyor bu transitle birlikte. Ruhsal alana, yani şifa evine geliyor. İç huzurunuzu yukarı taşıyacak, evrenle, hayatla olan ilişkinizi kuvvetlendirecek şeyler yapmak isteyeceksiniz. Kendi içinizde bir şifalanma yaşayabileceğiniz, kabule geçmekte zorlanacağınız şeyleri daha kolay serbest bırakabileceğiniz dingin bir dönem olacak sizin için. Bunun dışında 12. ev başlangıçlara uygun olmadığından bu süreçte yeni bir ilişkiye başlamamanızı, evlilik yönünde bir adım atmamanızı, söz, nişan, nikah gibi adımlar için sürecin bitmesini beklemenizi öneririm. Bunlar Venüsyen konular çünkü. Mars 25 Mayıs'a kadar Balık burcunda ve sizin 10. evinizde ilerlemeye devam ediyor. 15 Nisan'da geçmişti Balık burcuna ve Mayıs'ın 25'ine kadar burada. Bu ev işi, çalışmayı, görev gereği yapmanız gerekenleri temsil eden bir ev, 10. ev.
Mars buradayken ne olur? İş yükünüz artabilir. Normal temponuzdan daha fazla çalışmanız gerekebilir. Yönetimin yeni kararları olabilir, yeni projeler, yeni girişimler için yapacağınız hazırlıklar olabilir. Biraz yorucudur buralar. Aile büyükleriyle ilgili sorumluluklarınız da olabilir. Onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmeniz gerekebilir. İşiniz, kariyeriniz, ünvanlarınız, imajınız, toplum önündeki duruşunuz, hayatınızda sahip olduklarınız, Mars bunlarla ilgili düşünmeye sevk edecektir size. Kendi işini kurma hazırlığında olan ikizler varsa güzel bir zaman. Mars'ın motivasyonuyla yol almak daha kolay olacaktır. 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçiyor ve sizin 11. evinize geliyor Mars. Bu ev arkadaşlarınızı, dostlarınızı simgeler, sosyal çevrenizi temsil eder. Mars sosyal anlamda hareketli bir dönem yaşayabilirsiniz Mars ile birlikte. Yeni ortamlarda sosyalleşebilirsiniz. Evet, ay döngülerine bakalım. 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda dolunay ve ay tutulması var. Ay 25 derece Akrep'te, Güneş de 25 derece Boğa'da bulunmakta. Ay tutulmalarının temelde bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Dolunay vakitlerinde gerçekleşirler ay tutulması. Ancak dolunaylardan daha büyük etkiye sahiptirler. 6. eviniz üzerinden etki alıyorsunuz bu tutulmada ayın 16'sında. İşiniz, çalışma hayatınıza dair konular, çalışma düzeniniz, görev tanımınız, iş ortamınız, iş arkadaşlarınız bu evle ilgili. 6. ev. Tutulma ile biten, tamamlanan, neticelenen konularda olabilir. Bir görevi yapıp bitirebilirsiniz. Günlük rutinlerinizin, gündelik yaşamınızdan çıkacak olan bir şey olabilir. İş ortamında iletişimlerde daha kontrollü olmanız gerekiyor. Tutulmalarda iyi yönetilmesi gereken biraz kaotik diyebileceğimiz durumlar da doğabiliyor. Müşteri bağlantıları, iş arkadaşlarınızla diyaloglarda daha yumuşak ve ılımlı olmak, biraz bir şeyleri boş vermek, düzeninde durmamak daha güzel olabilir sizin için. Günlük yaşamınızda da rutinlerinizde düzenli olarak yaptığınız şeylerde bir değişim de olabilir tutulma ile birlikte. 30 Mayıs'ta İkizler Burcu'nda yeni ay var. Ay ve Güneş 8 derecede İkizler'de. Yeni ay birinci evinizde gerçekleşiyor. Sizin burcunuzda gerçekleşiyor sevgili ikizler. Bu harika. Birinci ev ne demek? Başlangıçları temsil eder yeni aylarda. O yüzden güçlü bir yenilik zamanı sizin için, değişim zamanı sevgili ikizler. Hadi bakalım, yeni şeyler başlayabilir hayatınızda.
İşinizde yeni güzel projeler doğabilir. Mayıs'ın 30'unda olduğu için etkilerini daha çok Haziran ayında göreceksiniz demektir bu. Yeni şeyler üretebilirsiniz. Bir ilgi alanınızda bir eğitime adım atabilirsiniz. Bir sosyal ortam, yeni arkadaş grubu eklenebilir hayatınıza. Sizi kısıtlayan şeyleri fark edeceğiniz, özgürleşmek için de yaratıcı çözümler üreteceğiniz bir yeni ay döngüsüne giriyorsunuz. Enerjiniz yenileniyor, daha ne olsun. Motivasyonunuz yükseliyor. Kullanın, sizi destekleyecek bu yeni ay fırsatları mutlaka değerlendirin sevgili ikizler. Evet, güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Herkes için huzur, bereketli, neşeli, keyifli bir Mayıs ayı olsun derken videomuzu her zaman olduğu gibi bir olumlamayla sonlandıralım istiyorum. Para bana kolayca ve her gün geliyor. Benim evimde para sürekli çoğalıyor. Zengin, mutlu ve sağlıklı bir hayatı hak ediyorum. Öyle de oldu. Şükürler olsun. Evet, yorumlara şükürler olsun yazarak sinerjisini artırabilirsiniz sevgili ikizler. Mayıs ayında her şey gönlünüzce olsun. Tüm güzellikler içinde sağlıkla olsun ama huzur ve dengeyle olsun. Hoşça kalın.